Çıkıyorsun burada, geçen gün de burada çıktınız, konuştunuz. İBB nerede? İBB'yi pas geçiyorlar, İBB'yi işte yok sayıyorlar falan. Ya İBB ayakta duramıyor, ayakta. İBB'nin başı meclis üyesine küfrediyor. Kayak takımı monte ediyor. İBB'nin başı 15 TL'lik dezenfektanı 75 TL'ye alıyor. 0,65 kuruşluk maskeyi 2,89'a alıyor. Hiç piyasaya atmadığı asfalta çıkıp ben 500 bin ton asfalt attım diyor. 6300 TL'ye, 6350 TL'ye yemek veriyor. Dışarıdan adam başı, dışarıdan gelen içkilerin açılması için buşon parası veriyor. Verdiği sözlerin hiçbirini yerine getiremiyor. Siz de çıkmışsınız burada 5,5 mahallede İBB'yi nasıl bypass ediyorsunuz? İBB ayakta duramıyor. İBB yok ki. İBB diye bir şey yok. İBB diye bir şey yok.